Biraz önce Cumhurbaşkanı Erdoğan ya uzun bir açıklama yapmış ama asıl vurucu cümlesi şu: bu ölçekteki afetler karşısında eldeki imkanlar yetersiz kalıyor. Sorun eldeki imkanların yetersizliği mi yoksa eldeki imkanları kullanacağınız yerler mi? Önceliğiniz mi? Bu bir öncelik meselesi. Yani eğer bu iktidar Çevre Şehircilik Bakanlığı'yla, AFAD'ıyla, Kızılay'ıyla, altyapısıyla gerçekten bir deprem ülkesi olan ülkemizde hazırlıklı olsaydı bu felakete dönüşür müydü? Bütün toplum bunu yaşıyor. Ya ben size bir örnek vereyim. Bizim biliyorsunuz belediyelerimize el konuldu. Biliyorsunuz derken bütün Türkiye'ye söylüyorum. Şu anda elimizde dört tane ilçe belediyemiz var. Karaçoban, Çınar, Silopi, Patnos belediyeleri. Küçük ilçe belediyeleri ya. Bu belediyeler günlük elli bin öğün yemek çıkarıyor. Bizim üç büyükşehir belediyemize el konuldu. Üç büyükşehir belediyesi. Van, Diyarbakır, Mardin, diğer illeri saymıyorum. Peki Diyarbakır kayyımı ne yapıyor? Ne yapıyor? Hiçbir şey yapmıyor. Hadi bir tane çadır kent kurmuştu. Ya benim Silvan yolunda, üniversite yolunda her gün geçtiğim yol eve giderken. Solda nehir yatağına çadır kent kurdular ya. Böyle bir şey olabilir mi? Nehir yatağına ilk günden itibaren herkes itiraz etti. Hepimiz. TMMOB'undan, Kent Koruma Kurulu'ndan, barosuna herkes dedi ki ya orayı, yani en ufak bir yağışta çadırlar su altında kalır. Şu anda dün tahliye edildi aşırı yağış sebebiyle. Size güvenmiyoruz ya. Çünkü güvenilecek hiçbir pratiğiniz yok. Şimdi bir çadır kentin yerini tayin edemiyorsunuz. Çıkmışsınız binalar dikeceğiz diyorsunuz. Çevre Şehircilik Bakanı'na, bu felaketin temel sorumlularından birine biz size yeni yeni binalar dikeceğiz diyorsunuz. Çadır kenti kuramayanlar nasıl e, yeni binalar kuracak? Çıkmış Kızılay'ı savunuyor hatip. İktidarın hatibi. Kızılay bizim yerimiz falan değil. Kızılay'ın halkın yeri olmadığı bu e, afetle beraber ispatlandı. Zaten artık Kızılhaç'ta Kızılay'ı bir yardım kuruluşu olmaktan çıkarmayı tartışıyor. Bunu bile yaptırdınız. Bir suç yeridir Kızılay. Ve şu an şirkete dönüştüren kim? Çadır sattıran kim? Sizin iktidarınız. Sizin yaklaşımınız. Ya Kızılay Başkanı Hala istifa etmemiş, etmediği yetmiyormuş gibi çıkıp garip garip gülerek hiçbir şey yokmuş gibi konuşmaya da devam ediyor. Yani şunu söyleyeyim bir de, ayakkabı kutusuna para koyanlar Kızılay'ı mı affedecek ya? Siz kimi affediyorsunuz? Birlikte yapıyorsunuz zaten. Kızılay'ın bu suçlarını aklayan sizsiniz. AFAD'ın yaptıklarını görmezden gelen sizsiniz. İnsanlar bu afetler karşısında bir yönetim göremiyor. Bir iktidar göremiyor. Bir dayanışma göremiyor. Bizim belediyelerimiz sadece olsaydı, elimizdeki belediyeler çalmasaydınız, gasp etmeseydiniz, emin olun on üç milyon yurttaşın aş sorununu da çadır sorununu da çözebilirdik. Ama az kaldı, gönderiyoruz sizi.
Onca deprem felaketinde kaybettiğimiz canlarımızdan sonra maalesef dün de sel felaketiyle uyandık ve on dört canımızı kaybettiğimizi acı içerisinde öğrendik. Değerli arkadaşlar, sizin iktidarınız gitme korkusuyla aklını iyice kaybetti. İyice liyakatsiz kadrolara terk etti Türkiye'yi ve açıkça görüyoruz ki elinizi sürdüğünüz her şeyi çürütmüşsünüz ve çürütmeye devam ediyorsunuz. Bakın, AFAD'ın acil eylem planı olması gerekir. Deprem anında çadır kentleri nereye kuracağının belli olması gerekir. Çadır kentlerin mutlaka su baskınlarından, enkaz tozundan, asbestten, tsunami riskinden uzak olması gerekir. Ama siz buna dikkat etmeden alelacele gördüğünüz her yere bulabildiğiniz, bir ay sonra bulabildiğiniz çadırları kurmaya çalışıyorsunuz ve bunun bedelini de maalesef dün itibariyle vatandaşlarımız, milletimiz acı bir şekilde ödemek zorunda kaldı. Bakın, Adıyaman'dan bir resim göstereceğim size. Burada bütün kusurlu hareketler var arkadaşlar. Bütün yaptığınız saçmalıklar, beceriksizlik, liyakatsizlik burada açıkça duruyor. O savunduğunuz afad var ya, bakın gelmiş buraya, su baskınının olabileceği yere onlarca çadır kurmuş. Yanında bir enkaz var. Bu enkaz her an yıkılabilir. Her an insanlar burada ölebilir. Ve siz yine gelip burada yüzsüz yüzsüz burayı seyredebilirsiniz. Bakın burada bütün yanlışlar yapılmış. Şurada enkaz kaldırılıyor. Aynı şekilde yanlış. Yine Adıyaman'dan bir görüntü. Şu içinize siniyor mu arkadaşlar? Şehir Bölge Planlamacılar Odası, Mimarlar Odası, herkes söylüyor, biz söylüyoruz böyle yapmayın diye ama dinleyecek kadar bile aklınız kalmamış. Bakın Samandağ'da çadır kenti tsunami bastı. Diyarbakır'da Dicle kenarına çadır kent kurdunuz. Israrla söylendi size. Dinlemediniz, orayı su bastı. Bütün enkazların yanında bakıyorsunuz çadır kent kurulmuş. Oradan kimin ne kadar asbest soluduğunu bilecek kadar bile bu işe dikkat etmiyorsunuz. Bakınız değerli arkadaşlar, siz bir viyadüğü kaç defa açıyorsunuz? Allah aşkına söyleyin, kaç defa açıyorsunuz?
Urfa'da, Şanlıurfa'da viyadüğü su basıyor. Sonrasında biz diyoruz ki Cumhurbaşkanı'nın açtığı viyadüğü su bastı, daha geçenlerde açmıştı diyor, diyoruz. Çünkü belediye başkanının tweet'i var ortada. Sonra sonrasında efendim o viyadük değil kavşaktı. Viyadüğü iki bin on üçte açmıştık diye tweet atıyorsunuz yanlış diye. Bakın siz iki bin on üçte bir defa iktidardınız. Yani iki bin on üçteki viyadüğü su basınca siz sorumluluktan kurtulmuş mu oluyorsunuz? Hani alelacele dediniz ya depremde, alelacele dediniz ya doksan dokuz öncesinde yapılmıştı. O da yalan da her neyse, ama siz iki bin on üçte de iktidardınız. Yani sonuç olarak siz ne zaman utanacaksınız? Ne zaman sıkılacaksınız? Ne zaman yanlış yapmıştık diyeceksiniz? Bir sözümde Hatay valisine olsun. Kendisinin istifa ettiğini öğrenince ben dedim nihayet birisi utandı, birisinin yüzü kızardı ve istifa etmesi gerektiğini düşündü diye düşünürken, değerlendirirken meğer kendisi milletvekili olmak için istifa etmiş. Aslında kendisi bu gruba çok yakışır. Çoğunuz gelemeyeceksiniz, siz de biliyorsunuz, gidicisiniz ama böylesine beceriksiz, liyakatsiz, görevini yapamayan ve görevini yapmadığı için on binlerce insan enkaz altında can verdiği için utanmayan insanlar da burada gelip sizin yerinize oturacaklar ve A K P grubuna çok yakışacaklar. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Teşekkürler Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli genel kurul, bugün bin dokuz yüz doksan sekizde cani insan hakları ve özgürlükler düşmanı Saddam Hüseyin tarafından gerçekleştirilen ve beş bin aşkın insanın katledildiği Halepçe katliamının yıl dönümü. Halepçe'de katledilenleri sevgi ve saygıyla anıyoruz. Yine bin dokuz yüz doksan beş Ümraniye katliamının Gazi katliamı sonrası bu katliamın yıl dönümü. Biz hafta sonu Antalya'da Turgut Özal Spor Salonu önünde saat on ikide Kepez'de Nevroz Bayramı kutlamasını yaparken hem bu katliamda yaşamlarını yitirmiş olan insanları anacağız hem de Türkiye'yi Türk, Kürt, Arap, Ermeni, Çerkez, Laz demeden eşitliğe, özgürlüğe, demokratik cumhuriyete davet eden bir çağrı yapacağız. Tüm halkımızı Antalya'daki Nevroz kutlamamıza katılmaya davet ediyor, sevgi ve saygılar sunuyorum.